Kakaolu bisküvili parfe, 2 paket krem şanti, 2 su bardağı süt, 2 paket kakaolu kremalı bisküvi, 1 su bardağı fındık, yarım su bardağı damla çikolata, 1 paket vanilya. Üzeri için çikolata parçaları. Çok kolay malzemeleri. 2 paket krem şantim var. Onu 2 bardak sütle çok güzel çırpacağım. Evet, şu an katılığı gayet iyi. Hemen kendime bir spatula alıyorum. Sevdiğiniz bir bisküviyi içine böyle ufalayıp katın. Yulaflı da olabilir ama bunda böyle kakaolu falan çok yakışıyor. Sevdiğiniz bir kuru yemişi ekleyin böyle çıtır çıtır. Sonra böyle çakıl taşı diyorlar, kakaolu çikolataları ekleyin. Yine onlar da böyle ağza çok güzel geliyor çıtır çıtır. Vanilyayı unuttuk. Sadece hafif serpeyim şöyle. Ve söndürmeden karıştırıyorum. Ya aslında böyle kalıbım şu an çok güzel, böyle hani porselen bir kalıp ama yine de streç yaptım kolay çıksın diye. Şimdi bütün hepsini güzelce yerleştirmeye çalışacağım. Bunu dolaptan çıkar çıkmaz servis edebiliyorsunuz böyle hani dondurma gibi kas katı olduğunda. Ama hemen yemeniz gerekiyor çünkü krem şanti olduğu için çok çabuk eriyor. Hani kaldı ya, şu an bile yenilebilir bir şey bu kıvamda. Çok seven var krem şanti biliyorum. Şöyle yapabiliriz. Dolapta biraz soğutup hemen servis yapabiliriz. Tatlımı dolaba koyuyorum, böyle bir donana kadar bir 3 saati falan ihtiyacı var. O yüzden şimdiden yaptım. Umarım donar ben sunumu yapana kadar. Şimdi tarifi tekrardan izleyin, çok kolay zaten. Ben üçüncüsü için hazırlanayım.